Gözlerim gıcırdıyor anne. Boğazımda tamiri mümkün olmayan salıncak. Çocuklar oynamıyor. Kabirlerin enflasyonu durmadan artıyor. Yaşamanın talebi kaybolan çocukluğum gibi. Bir yağmura bile konu olmuyor artık. Gözyaşımın çekilen suyu hep karıncalardan anne. Onlar ölmese ya da aklım kalbini kenara bıraksa rahatlayacağım belki. Fakat kirpiğim başkasının eskisini giydiğim elbiseli günü getirince maziden aynaya bakıyorum. Yüzümü bulamıyorum. Kalemimin bitmesi.